Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Ayağımı vurdum şu an. Koltuk niye kısa ya? Bir dakika. Bakayım şöyle yok. Nasıl? Good. Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle beraber GeForce Now'ı deneyeceğiz. Şimdi biliyorsunuz benim bilgisayarım, oyun bilgisayarım e, bozuldu. Benim bu oyun bilgisayarım Razer'ın bir oyun bilgisayarı vardı ve o bozuldu arkadaşlar. E, Ben de şu an bütün influencerların reklamını yaptığı GeForce Now'ı denemek istiyorum. Ben şahsen bu GeForce Now'ı hiç kullanmadım. Daha demin bir kendi bilgilerimi girdim ve bir e, account oluşturdum. Ve şimdi hiç bir şey yapmadım daha doğrusu. Sizlere bu videoda Japonya'daki GeForce Now'ı, internet hızı olsun, yani oyunlarla ilgili bilgi vermek istiyorum. Japonya'daki Geforcenow biraz farklı fiyat olarak da, işleyiş olarak aynı olduğunu düşünüyorum ama fiyat olarak farkları var. Bu videoda onları göstereceğim. Evet, game moda geçeyim arkadaşlar. Evet, bu benim game modum arkadaşlar. <laughs> Ee, yani biraz üstten bakma bir açıya aldım. Evet, şimdi Japonya'nın GeForce Now'una, yani bu sitesine girdiğimizde normal bir arayüz bizi karşılıyor. Apex Legends oynayabilirsiniz diyor falan, işte sekiz yüz tane oyunumuz var falan diyor. Burada P C sistemimiz, evde, tablette falan, bu yani normal bir şey. Şimdi aşağıya gittiğimizde fiyat planlarını görebiliyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi bedava olan GeForce Now'umuz var. Bir de Premium GeForce Now'umuz var. Yani bu biraz farklı olabilir. Türkiye'de veya normal bir e, GeForce Now'da bedava planımız var. Japonya'nın fiyatı biraz pahalı, öyle söyleyeyim. Premium e, plan olunca bin dokuz yüz seksen yen ödüyorsunuz ayda. Yani yaklaşık on dokuz dolara denk geliyor. on dokuz yirmi dolar diyelim. Ve burada sıfır yen, yani hiç para ödemediğiniz bir plan var. Ee, normal mesela ne diyor? Konzasuci Access diyor. Yani premium olunca sizi daha çok öne alıyormuş. Yani öne alıp daha hızlı bir giriş yapabiliyorsunuz online oyunlarda galiba. Ve en acayibi, acayip derken en değişken tarafı da şu. Bedava olanında bir saat oynayabiliyorsunuz. Premium olanında altı saat oyun oynayabiliyorsunuz. Burada görebildiğiniz gibi Premium'da R T X on yapabiliyorsunuz ama bedava planda R T X on falan filan yokmuş. R T X onun ne olup olmadığını da burada size gösteriyor. Bu R T X off'muş. R T X on buymuş. <laughs> Ben, ben kıçkırık bir bilgisayarda oynadığım için benim için R T X on olmasa da olur yani. Evet, diyor mesela şimdi direkt bedava plana giriş yapın diyor mesela. Ben şimdi bu videoda bedava planı deneyeceğim. Premium plana şu an girmesem de olur. Çünkü çok fazla oyun oynayan bir insan değilim. Bir saat oynasam bana yetiyor.
Ha aynen, ha ben free plan'a girmiştim zaten. Pardon arkadaşlar. Evet, burada ben free plan'a girmiştim. Şu an fark ettim. Ee, bu Nvidia yani GeForce Now'a kaydolurken ben otomatik G Free Plan'a zaten girmişim arkadaşlar. Şimdi GeForce Now size bir mail gönderiyor arkadaşlar girdiğinizde. Böyle bir mail gönderiyor sizlere, buradan linke tıklıyorsunuz ve GeForce Now'ı indirme bölümüne geliyor. Download diyoruz mesela. macOS izin ver diyoruz. Ve şu an GeForce Now'u bilgisayarımıza kuruyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, normal GeForce Now'ımıza şu an giriş yaptık. Bekliyoruz. Basit diyor. Premium olmadığı için olabilir. Oyunlara bakıyoruz arkadaşlar. Burada görebilirsiniz, Witcher var mesela. Watch Dogs var. Cyberpunk. Özel olarak sunulanlar diyor. Bunlar gerçekten ben MacBook'la Assassin's Creed Valhalla oynayabilir miyim? Vallahi mı? <laughs> Valhalla aynen. Bilmiyorum. Mesela ben Formula bir seviyorum ha. Formula bir yokmuş. Okey. <laughs> Need for Speed var mı? Need for Speed var mı? Speed. Need for Speed yok galiba. Far Cry. Yani güzel oyunlar var arkadaşlar. Şimdi benim biraz e, mesela diyelim arkadaşlar Assassin's Creed Valhalla Valhalla <laughs> oynayalım arkadaşlar. Masaüstü kısa yolu kitaplık diyor. Kitaplığıma ekle diyorum mesela ben bunu. Oyna diyorum. Pat. Bu arada arkadaşlar burada Japonya'da internet arkadaşlar ping olarak söylüyorum. Yaklaşık on beş veya yirmi pingle oyun oynayabiliyoruz. Bunu da böyle ek bilgi olarak söyleyeyim. Bu GeForce Now oynamak için güzel bir internetinize ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Hele ki online oyunlarda GeForce Now'dan eğer Counter veya Apex Legends falan oynamak istiyorsanız güzel bir internetiniz olması şart. Onu da söyleyeyim. Daha doğrusu GeForce Now için güzel bir internetiniz olması şart. E, şu an yaklaşık beş dakika oldu arkadaşlar. <laughs> Hala bekliyorum şu an. Evet, şu an hata kodu <laughs> aldık arkadaşlar. Okey, tamam. Assassin's Creed yok. Okey, tamam. Allah Allah, ben bir şey yanlış. Tamam, bir böyle küçük bir oyun oynayalım o zaman. Assassin's Creed oynayamadık. Okey. Assassin's Creed oynayamadık arkadaşlar. Bir hata kodu verdi. O zaman şöyle yapalım. Hatta benim belki internetimde bir sorun olabilir diye ben telefona bağlayıp denemek istiyorum. Muhammed no iPhone diyor mesela. Şu an iPhone'uma bağladım arkadaşlar interneti. Yani evdeki Wi-Fi'yi kullanmıyor. Belki evdeki Wi-Fi çekmemezlik falan edebilir. Telefonumdan bağladım. Şimdi başka bir oyun deneyelim. Olsun, öyle şeyler olabilir. Tamam, Rocket League oynayacağım hanım. Hadi biraz daha düşük olan Rocket League oynayalım. O zaman Steam diyoruz. Oyna diyoruz. Boom. İnternetim iki nokta dört G'ymiş bu arada benim telefonumun şeyi. Evet, Rocket League'imiz açıldı ama çamur gibi gösteriyor şu an. Olur öyle şeyler. Ee, hiç sorun değil benim için. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi bu benim e, Rocket League account'um. Bayağı girdim. Ama görüntü bayağı bir çamur bu arada. Onu söyleyeyim. Evet, şu an bir mesela Rocket League oynayalım diyelim. Bununla oynanıyor mu acaba? Aynen, bununla da oynanabiliyor arkadaşlar. Mesela diyelim serbest, sınırlı mod, standart. Ben bununla hiç oynamadım hayatımda Rocket League, onu da söyleyeyim. Standart diyelim mesela. Aga ben buna mouse bağlamadan oynayamam. Bir dakika. Şuna mouse'la oynayayım ben.
Y falan değil. Mouse'la oynasak daha iyi. Ben şu an küçük ve oyun mouse'umu bağlamadım bu arada. Aha, güzelleşti. Oh yeah. Görüntü biraz güzelleşti arkadaşlar. Zaman geçtikçe görüntüsü güzelleşiyor. <laughs> Onu da söyleyeyim. İyi iyi tamam. Güzel oldu iyi. Tamam. Ben bunu oynarım. Hayrettin'e yaz. Kanka oyun oynayabiliriz. Evet, şu an gördüğünüz gibi oyuna girdik arkadaşlar. MacBook'la ilk defa <laughs> Rocket League oynayacağım. Bakayım. Oynanıyor ha. Oo, ama biraz kasmalar var. Oo. Evet arkadaşlar. Hafif bir e, F P S düşüklüğü var. Onu söyleyeyim. Yani biraz kasıntılıkla var. E, yani biraz akıcı değil oyun. Onu söyleyeyim. Yani bastıktan sıfır nokta sıfır bir saniye sonra algılıyor falan. Görebilirsiniz. Belki. Vuramadım şu an. Evet, oyunumuz oynanıyor. Rocket League oynanıyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani çok biraz hafif bir kasmamız var ama sorun olacağını düşünmüyorum ben. Ee, gol yemeyelim ne? Hop, adam da <laughs> o da bende. Şu an özürlü gibi oynayabilirim. Ee, onu da söyleyeyim. Tam ama gol attık. Evet, nice. Very nice arkadaşlar. Evet, güzel. Oynana, oynanabiliyor arkadaşlar. İyiymiş, tamam. Güzel. Evet, oynanabiliyor. Yani tam gerçekten bir gamer e, bilgisayar gibi oynayamazsınız. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Biraz kas, kasıyor. Evet, tamam, oyundan oyun oynayabiliyoruz. Evet, maçtan ayrıl. Tamam. Evet, oyunu oynayabiliyoruz arkadaşlar. Bunu görebildik. Mücadele falan hepsi aynı. Benim normal Rocket League account'um şu an. Ona girdik Steam'den. Burada çıkış yapalım diyelim. GeForce Now'a mı çıkıyor acaba? Evet, Rocket League oynayabiliyoruz arkadaşlar. Evet, GeForce Now'dan oyun oynayabiliyoruz ama şöyle söyleyeyim. İnternetiniz güzelse arkadaşlar güzel bir oyun oynayabilirsiniz. Oyunun görüntü kalitesi oynadıkça biraz daha düzgünleşmeye çalışıyor. Daha doğrusu internetiniz daha güzelse daha çok güzel bir görüntü elde edebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Şimdi Rocket League oynayabiliyordunuz, gördünüz. Ama ekran, yani görüntü kalitesi biraz düşüktü. Onu söyleyeyim. Biraz ekran kaydı aldığım için galiba kalite düşmüş olabilir. GeForce Now'ı eğer oynayacaksanız benim düşüncem şu. Eğer e, çok hardcore, e-spor falan, ne bileyim C S, Valorant gibi böyle saliselerle savaştığınız oyunlarda ben şahsen önermiyorum GeForce Now'ı. Daha çok gelişmesi lazım. Daha çok internetin gelişmesi lazım öyle oynayabilmek için. Ama normal story oyunlarıdır. Ne bileyim Assassin's Creed olabilir. For Honor, ne bileyim daha Witcher gibi bir story var ve onu ilerleyerek oynayabileceğiniz bir oyunsa oynayabilirsiniz diye düşünüyorum ben. Güzel, iyi. Yani ben normal MacBook Air'la, yani kıçı kırık bir bilgisayarla, <laughs> artık oyun bilgisayar da değil bu arada, kıçı kırık bir bilgisayarla galiba bayağı oyun oynayabiliyormuşum. Ee, bayağı bunu da bağlayayım. Formula bir yok bu arada. Formula bir olsaydı bütün gün oynayacaktım ama Formula bir yok. Ara ara arkadaşlarımla benim Rocket League olabilir. Valorant yoktu galiba GeForce Now'da, var mı? Apex Legends var. Valorant.
Valorant yok arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Apex Legends var. Onları oynamayı düşünüyorum ben arkadaşlarımla. İyiymiş yani, en azından oynanabiliyor. Ben hiç oynanmayacağını düşünüyordum şahsen e, videoyu çekmeden önce. Güzelmiş, oynanabiliyormuş. Evet, bir şeyde yani sponsorsuz bir videoydu arkadaşlar bu. Sponsor yok, o yüzden de gerçekten e, düşündüklerimi söylüyorum <laughs> sizlere. Yani sponsor falan yok işte bu çok güzel muhteşem falan değil, daha doğrusu yani görüntüde biraz düşüklük var, onu söyleyeyim. Türkiye'de nasıl olacağını bilmiyorum ama Japonya'da e, bedava bir planı var. Bedava böyle oyun oynayabiliyorsunuz ama bir saate. Bakın R T X onda yapamıyorsunuz. Galiba R T X on yapsaydım daha güzel bir görüntü kalitesi alacaktım. Heh, neyse, evet, bu video buraya kadar olsun arkadaşlar. Bu da böyle bir farklı bir oyun videosuydu. Vlog olduğundan <laughs> tam emin değilim bunun. Farklı bir videoydu bu. Evet, oyun oynayabiliyormuşuz. Ama ben her türlü bilgisayar toplamayı düşünüyorum. O onun yeri bambaşka yani. O, o, o bambaşka bir şeydi. GeForce Now'da bilgisayar toplayana kadar beni idare edebileceğini düşünüyorum. Evet, neyse, çok konuştum yine. <laughs> Bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bak böyle üzüldü gibi çıktım yani. Bay bay. <laughs>